Selam size Ataspor'a gönül verenler. Selam size Yağlı Güreş Şampiyonası'nın er meydanına koşup gelenler.
Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu tarafından Trakya Üniversitesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen ve bu yıl birincisi gerçekleşen Türkiye Üniversiteler Yağlı Güreş Şampiyonası başladı.
Bayrağımın hürriyet hakkıdır, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Güreşçiler bugün Trakya Üniversitesi Ayşe Kadın Yerleşkesi'nde çim sahada davul zurna ve cazgır eşliğinde güreş tuttu. Türkiye'nin 14 üniversitesinden katılımın sağlandığı, tüm boylarda güreşin gerçekleştiği şampiyona saat 17'de yapılacak başpehlivanlık güreşiyle sona erecek.
Belki bizim şehrimiz açısından da kendimizi kontrol etmemiz gereken, belki biraz daha geliştirmemiz gereken hususların başında da Kırkpınar'ın ya da yağlı güreşin sadece Kırkpınar haftasına hapsedilmesi, o hafta içerisinde hatırlanması geliyor. Benim açımdan böyle değerlendiriyorum. Dolayısıyla bizim sadece Kırkpınar haftasında değil, yılın değişik zamanlarında da belki gelen turlarla, belki gelen turizm hareketini çerçevesinde şehrimize gelen misafirlerimize de yılın her günü gösterebileceğimiz, gerek gösteri güreşleri çerçevesinde, gerek bu tür şampiyonalarla, gerek bu tür etkinliklerle yağlı güreşi şehrimizle çok daha fazla özdeşleştirmemizin faydalı olacağını değerlendiriyorum.
Akıncıların torunları olarak biz de geleneklerimizi yaşatmaya, yeni, yeni nesilimize öğretmeye sevdalıyız. 2017 yılında Trakya Üniversitesi olarak Kırkpınar güreşlerinde baş, başaltı ve diğer derecelerde dereceye giren güreşçilerimize üniversitemiz bünyesinde lisans ve yüksek lisans hakkı tanıdık. İlk talebelerimiz Balaban kardeşlerdi. Yüksek lisansa girdiler, mezun oldular. Şimdi de şu anda 26 tane baş pehlivanlarımız dahil yağlı güreş yapan pehlivanımız Trakya Üniversitesi öğrencisi oldular.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Kadarıyla katılım oldukça iyi bu sene. Tabii ki deprem nedeniyle üniversitelerimizin hibrit eğitimde olması bizim spor müsabakalarımıza katılımı bir hayli azalttı. %60 seviyesinde katılım var. Ama ben söz veriyorum, inşallah seneye burada yaklaşık 500'ün üzerinde güreşçiyle burada olacağız. Şimdiden bu sözü size veriyoruz.